Müfit'i asla affetmeyeceğim. Asla. Alçak! Alçak herif! Ne olacak?
Aa, niye? Ne oldu ki?
Onu başka bir kadınla yakaladım. Başka bir kadının kollarındaydı.
Aman Allah'ım! Ay, keşke evli olsaymışsın onunla. Ne güzel boşanır, nafaka bile alırdı.
Düşünebiliyor musun? Müfit'in hayatında başka bir kadın var. Hatta kadın değil, kadınlar var.
Pek zannetmiyorum Firdevs. Öyle tipsiz bir cüceye hangi kadın bakar ki? En fazla bir tane salak bulmuştur. <laughs>
Reyhan, bugün gerzekliğin Gökova Termik Santrali gibi tam kapasiteyle çalışıyor yani.
Özür dilerim Firdevs. Ay, yine bir patavatsızlık ettim galiba. Peki ne yapacaksın şimdi?
Ben de Müfit'i kıskandıracağım. Yani başka bir erkekle çıkacağım.
Bravo, aferin. Bak eğer sana yardım olacaksa ben de başka bir erkekle çıkayım ha.
Teşekkür ederim ama hiç gerek yok Reyhancığım.
Peki Müfit Bey'i kimle kıskandıracaksın?
Tabii ki Müfit'in iş yerinden biriyle.
Aptoloyla kilo sorununuz kalmayacak. Kilo verirken vaktin nasıl geçtiğini anlayamayacaksınız.
Ya Mazhar abi daha sürecek mi bu? Tam 16 dakikadır bunun üstündeyim abi.
Tamam lan, kes kes konuşma. Aptoloyla spor yaparken çevrenizdekilerin size nasıl gıptayla baktığını hissedeceksiniz. Gıptayla bakıyoruz. Aa!
<laughs> Şuna bak ya, sportif komedi virüsü.
Medya maymunundan sonra şimdi de huzurlarınızda komedya maymunu.
Aa, yeter ama çaycı mıyım, deney maymunu muyum belli değil ya.
Hemen çık o aletin üstüne. Yoksa Aptoloylo'yu kafaya atıldığı zaman kafa pekmezini akıtma özelliğini de anlatırım ha.
Önder Bey Bolivya'dan ne zaman gelir acaba?
Vallahi inşallah geri gelir. <laughs> Çünkü Allah'ın Bolivya dağlarında adama ayılar mı saldırır, kurtlar mı yer belli olmaz.
Peki Bolivya'ya niçin gitti?
Dün siz yokken aniden odasından elinde bir valizle çıktı ve Che Guevara'nın çektiklerini yaşamak istiyorum deyip
<laughs> Ajansın tüm yetki ve sorumluluğunu da Mazhar Bey'e verdi.
Herhalde Mazhar Bey'e verecek. Ne de olsa ileride burası Mazhar Bey'in olacak. <laughs> Ne de olsa artık Önder Bey'in oğlu sayılırsın kanka.
Nasıl yani?
Müfit Bey'i kimle kıskandıracağını hala söylemedin ama.
Reyhancığım şimdi söylesem anlamazsın ki. Onun için boş ver.
Ay, peki bir ipucu ver bari.
Peki veriyorum. Çıkacağım kişi bir erkek.
Erkek mi? Yani Şelale Hanım değil ha? Öyle mi?
Tamam Reyhancığım, sen birkaç sene daha düşün. Biz sonra görüşürüz.
Erkek, erkek, bir erkek.
Hoş geldin Firdevs. Bugün çok şıksın.
Suat Bey, bana geçen gün yapmış olduğunuz teklifi kabul ediyorum.
Teklif mi? Ne teklifi?
Canım bir gün yemeğe çıkarız demiştiniz ya.
Ne? Öyle mi demişim?
Canım dediniz işte.
O bendim, karıştırıyorsunuz herhalde. <laughs>
Hayır efendim, çok iyi hatırlıyorum, Suat Bey'di.
Madem siz öyle hatırlıyorsunuz, doğrudur o zaman. <laughs> Buyurun, gidelim.
Gidelim.
Hayır, hiçbir yere gidemezsiniz. Olur mu öyle şey? Suat'cığım, biliyorsun şu anda yetkiler bende. İstersen işlerini bitirmeden çıkma canım kardeşim.
Müfit Bey, Müfit Bey. Şu anda saat 12 geçiyor. Yani öğle tatilindeyiz. Yani yemek saatindeyiz. Yani istediğim yere çıkabilirim.
O zaman afiyet olsun.
Gidelim Firdevs Hanım.
Gidelim Suat Bey.
Şelale Hanım, çekil bakayım. Benim de karnım acıktı. Ben yetkileri geçici bir süre için size bırakıyorum. Gelince alırım, tamam mı? Bana verirsiniz siz gelince. Geleyim de alırım. Neyse ben ama saçmaladım zaten. Hadi hoşça kalın.
Biliyor musunuz Firdevs Hanım, beni çok şaşırttınız. Bugüne kadar şahsen bana olan ilginizi hiç fark etmemiştim.
Suat Bey, olayı bu kadar büyütmeyin isterseniz. Alt tarafa birlikte bir yemek yiyoruz, hepsi bu.
Olsun, bugün yemek, yarın deniz, öbürsü günde başka bir şey. Bu işler kademe kademe olur zaten, öyle değil mi? <laughs>
Aa, lütfen Suat Bey, sizi ciddiyete davet ediyorum. Ben ciddi, seviyeli ve olgun davranışlardan hoşlanırım.
Peki Firdevs Hanım, nasıl isterseniz.
Ay Suat Beyciğim, biz niye böyle birbirimize uzak oturuyoruz? Şöyle biraz yakınlaşsak nasıl olur ha?
Vallahi çok iyi olur.
Aa, merhaba. <laughs> Ben de yemek yemek için çıkmıştım. <laughs> Demek buradasınız ha? <laughs> O zaman beraber yiyelim bari.
Suat'cığım, bir dahaki sefere bizi kimselerin bulamayacağı tenha bir lokantaya gidelim. Olur mu canım?
Hay hay, tabii.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız efendim?
Bana bir porsiyon tekmelenerek öldürülmüş tavuk kızartması veya gırtlağa sıkılarak gebertilmiş kuzu kızartması da olabilir canım. Eğer yemeğiniz olan zıkkımın pekini yediyseniz sizi tutmayalım Suat Bey.
Yemeğimin ismi zıkkımın peki değil, kadın budu köftedir, bu bir. Beni kimse tutamaz, ister otururum ister giderim, buna da paça keyfim karar verir, bu da iki. Müfit Bey. Alo, ben Suat.
Alo, ben Müfit.
Alo abi, ha, Baha ben. Ya acele ajansa gelmeniz lazım. Ya durmadan birileri gelip bir şeyler soruyor, ben de anlamadığım için cevap veremiyorum.
Ya öyle mi?
Ya öyle mi?
Baha seni çağırıyor.
Yalan söyleme, esas seni çağırıyor.
Ya o halde ikimizden biri yalan söylüyor. Buyurun ajansa gidip bu yalancının kim olduğunu ortaya çıkaralım.
Bence de ortaya çıkaralım. Buyurun.
Buyurun.
Oğlum yapma bak. Bu yaptığın hiç doğru bir şey değil.
Neyi yapmayayım oğlum, ne diyorsun sen?
Firdevs bizim arkadaşımızın kardeşi. Onun için bu yaptığın hiç doğru bir şey değil. Anlıyor musun canım?
Anlamıyorum canım. Kız kendisi istiyor.
Hayır, istemiyor. Onun sevdiği var. Çılgınlar gibi seviyor hem de.
Yok ya. Madem öyle niye bana kuru yapıyor? Çılgınlık olsun diye mi?
Saçmalama. Ne kuru? O döviz kurlarından bile anlamaz.
Olsun, ben ona öğretirim. Öğrenmesi gereken her şeyi öğretirim. <laughs>
Ay bir görecektin Reyhancığım. Müfit resmen kudurdu. Kudurdu.
Kudurdu mu? Nasıl yani, ağzından salyaları falan mı akıyordu?
Hayır canım, yani mecazi anlamda kudurdu. Öyle kıskandı ki çatır çatır çatladı Reyhancığım. <laughs> Hadi ver çaylarımızı tazeleyeyim. Ay.
Bak işte şimdi ben de kıskandım. Keşke ben de Mazhar Bey'i çatır çatır çatlatabilsem. Veya patır patır patlatabilsem ne olurdu yani.
Bak Suat, yanlış yapıyorsun.
Hayda oğlum sana ne ya? Allah Allah.
Olur mu öyle şey be? Mazhar benim kankam olduğuna göre Firdevs benim de kardeşim sayılır. Yok sayılmaz tabii. Ama yine de yaptığın yanlış. Yanlış.
Yanlış falan değil. Gerekirse Mazhar'la delikanlı gibi konuşur, Allah'ın emriyle kız kardeşini isterim. Tamam mı?
Hayır! Bunu yapamazsın. Suat lan dursana! Beklesene beni! Suat!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El